Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, iki bin yirmi üç senesinin en kritik haftasına girmiş bulunmaktayız. Daha doğrusu giriyoruz. on yedi yirmi üç Nisan haftasını yorumluyorum. Hazır mısınız güzellerim en kritik haftayı yaşamaya? Ta iki bin yirmi ikinin sonundan beri ben bu haftadan bahsediyorum. Bu tarihlerden bahsediyorum ve o tarih geldi. O tarih geldi. yirmi Nisan güneş tutulmasını yaşayacağız bu hafta. Neden bu tutulma bu kadar önemli? Neden kadersel? Neden kritik? Çünkü yirmi dokuz derece Koç burcunda gerçekleşiyor. yirmi dokuz derece krize dönüşüm derecesi güzellerim. Bir burcun en üst seviyesi, yani Koç burcunun en üst seviyesini deneyimleyeceğiz. Tam bir Koç enerjisinden sıyrılacak güneş ve boğa enerjisine geçecek. O yüzden kritik, o yüzden önemli ve kadersel ve bunu krizle yaşatabilir. Hayatınızda belki de şu anda halihazırda deneyimlediğiniz bir takım krizler olabilir. Çünkü bu tutulmanın etkisi yavaş yavaş zaten başladı. Belki hani ani gelişen bir takım krizli durumları yaşıyor olabilirsiniz. Yaşamıyorsanız da bundan sonra hayatınızda gerçekleşebilir. Fakat krizlerden korkmamamız gerekiyor. Neden? Çünkü zaten biz doğduğumuzda o açının o dereceye geleceği, o tutulmanın o derecede yaşanacağı zaten bizim haritamıza doğduğumuzda yazılmış güzellerim. Yani bu tarihin geleceği ve yirmi dokuz derecede bir güneş tutulması olacağı zaten baştan belli. O yüzden korkmak yerine ne yapabiliriz, nasıl önlemler alabiliriz, bunu nasıl lehimize çevirebiliriz, buna bakmamız gerekiyor. Şimdi sevgili ikizler, bu tutulma sizin on birinci evinizde, yani büyük şans evinizde. Eski astrologlar on birinci ev için büyük şans evi demişler güzellerim. Yani evet, bir kriz yaşanabilir ama büyük bir şansın da kapısını aralayabilirsiniz. Dikkat edin. Özellikle de bir şey bittiyse hayatınızda ya da bitiyorsa, sonlanıyorsa burada çok fazla direnç göstermemek, yeniliklere bakmak gerekir. Çünkü bu güneş tutulması aynı zamanda bir yeni ay ve, e, bir şey biter, yeni bir şey başlar. Belki size çok büyük şansların sunulacağı yeni bir şeye adım atabilirsiniz. Ee, ya da hayatınızda bir defter kapanmıştır, ona üzülüyorsunuzdur. Belki aşk hayatınız, belki iş hayatınızla ilgili ama tam şu anda önünüzde size daha büyük şansları sunacak olan da yeni bir etki duruyor olabilir. Bunu iyi değerlendirin. Gözünüzü kulağınızı dört açın güzellerim. Ee, daha çok bu hayatta olmak istediğiniz yerle alakalı. Hani nerede olmak istiyorum ben? Hayatın neresinde olmak istiyorum? Ee, uzun vadeli planlarınızla alakalı. Hani bugünden yarına değil de Bir beş senelik, belki de on senelik planlarınızla alakalı e, önemli değişiklikler, yol ve yön değişiklikleri, fırsatları sizin karşınıza çıkabilir. Belki de hayatınızı değiştirecek o kadersel fırsatı bu hafta yakalayacaksınız sevgili ikizler. E, yirmi Nisan haftası böyle bir hafta. Sadece o tarihte değil, bundan sonra devam eden süreçlerde de, yani Mayıs ayını da kapsıyor aslında o yoğun etkinin geldiği dönemler. Bir kriz var. Şimdi ülkemizde de bir kriz e, belki daha da artacak. E, yirmi Nisan'da ülkemizle ilgili de yorumlar yaptım böyle üstü kapalı cımbızlayarak ama e, her kriz bir fırsattır güzellerim ve siz bu fırsatı görecek en iyi burçlardan bir tanesisiniz bu süreçte. Buna dikkat edin diyorum. Şimdi bu olurken bir şey daha oluyor tutulma esnasında. E, hem Güneş ve Ay kavuşuyor, hem bu Güneş ve Ay zaten tutulma demek, e, yeni ay demek daha doğrusu. Jüpiter onlara eşlik ediyor. Yani Jüpiter geldiği yeri büyütüyor. Olayları büyüten bir etki yapıyor. Aynı zamanda ekstra da bir şans sunuyor. Böyle bir nazar boncuğu gibi aslında o alana geliyor ve Plüton'a kare yapıyor. Plüton nedir? Değişim ve dönüşümdür. E, bitiş ve başlangıçtır. Küllerinden yeniden doğmaktır sevgili ikizler. Peki kare açı nedir? Bizim olay bazında hayatlarımızda deneyimlediğimiz açıdır. Plüton nerede? dokuzuncu evinizde. Yani eğitim hayatınız, yurt dışı, şehir dışı ile ilgili planlarınız, hukuksal süreçleriniz, bunlarla ilgili kadersel süreçlere adım atıyor olabilirsiniz. Belki yurt dışına gitme, belki şehir dışına gitme kararı vereceksiniz. Belki işlerinizi, e, şehir dışıyla, yurt dışıyla bağlantılı bir şekilde düzenlemek isteyeceksiniz. Belki e-ticaret yapmaya başlayacaksınız. E, belki de bir mahkemeniz var. E, burada bir sonuç elde edeceksiniz ya da bir dava açma kararı vereceksiniz ya da eğitiminiz için e, belki hani çok önemli bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Her neye başlarsanız başlayın, bu kadersel bir süreç olacak bu hafta sevgili İkizler Burcu. Ve tüm bunlar olurken e, Uranüs de Merkür'le bir kavuşum yapacak sizin on ikinci evinizde. on ikinci ev nedir? Bilinçaltıdır güzellerim. on ikinci ev bizim görmediğimiz alanımızdır. E, bilinçli şeyleri, yani farkında olduğumuz şeylerin zaten farkındayızdır ve onları yönetebiliriz. Ama farkında olmadıklarımız, yani o, o yüzeyin altında olanlar bizi yönetir. Neden bizi yönetiyor? Çünkü görmüyoruz. Görmediğin bir şey seni yönetebilir. Seninle ilgili farkında olmadığın bir şey. Aslında bütün hani astrolojinin de, tarotun da, koçluğun da, her şeyin özünde bu var. Yani insanın kendini tanıması var. Böyle dediğimde genellikle şöyle cevaplar alınabiliyor. Ya ben kendimi tanıyorum, işte tatlıyı severim, ekşiyi sevmem, ne bileyim böyle insanları severim, şöyle insanları sevmem. Bu değil güzellerim. Kendi karanlığınız, kendi derinlikleriniz, kendi kişiliğinizin, ruhunuzun derinliklerinden bahsediyorum aslında bilinçaltı diyerek. Çünkü oraya attığınız bir takım şeyler, yaşadığınız bir takım travmatik olaylar, E, bitti artık ya düşünmüyorum dediğiniz ama sizde iz bırakan olaylar aslında orada depolanıyor bilinçaltınızda. Ve bu gibi etkiler bunları açığa çıkartıyor, bunları güçlendiriyor. Ve neyle açığa çıkacakmış bu? Uranüs'le Merkür'le. Yani siz bu dönemde çok sıra dışı konuşmalar yapabilirsiniz. O bilinçaltınız dile gelebilir güzellerim. E, kendiniz hakkında konuşabilirsiniz. Belki bugüne kadar kendiniz hakkında söylemediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz karşı tarafa. İlişkilerinizde ya da e, aşk hayatınızda, iş hayatınızda. Ya sen hiç böyle konuşmazdın e, diyebilir insanlar size ama bir bakarsınız anlatıyorsunuz, kendiniz hakkında konuşuyorsunuz. Bu iyi bir şey. E, beklenmedik zamanlarda çıkışlar yapabilirsiniz. Belki çok içerlediğiniz ve şu anda unuttuğunuz bir şey var. Travmatik bir olay, belki yıllar önce yaşadınız, unuttunuz, içinize kaldı. E, fakat bu bir şekilde açığa çıkacak diyor. Söz, dil, iletişimle açığa çıkacak ve kendini ifade edecek. E, bu iyi bir şey. Bundan korkmamak gerekiyor. Çünkü e, görmediğin bir şey seni yönetir. Sen onu gördükçe, tanıdıkça sen onu yönetirsin. Yani bilinçaltından bahsediyorum sevgili İkizler Burcu. İşte bunun da birazcık açığa çıkma, açılma e, zamanı olacak bu tutulma zamanı. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur. Kendiniz için hala daha baktırmadıysanız, geçen senenin sonundan beri söylüyorum çok kritik bir dönem diye, kadersel bir dönem diye, hala baktırmadıysanız aşağıda melysid nokta com web sitemize üye olup bize sorunuzu sorabilirsiniz. Sitemize üye olduğunuzda orada çeşitli alanlar göreceksiniz. Evlilik, ruh eşi, finans, kariyer, eğitim, doğru kişi gibi, e, bir takım alanlar var. Bu alanlardan ya da yıllık, aylık öngörü gibi hangisi daha çok ilginizi çekiyor, hangisiyle ilgili sorularınız daha yoğunsa onu seçmelisiniz güzellerim. Ya da, e, soracağınız soru orada yer alan alanlardan birinde değilse soru astrolojisini seçmelisiniz. Ama şu da demek değil, soru astrolojisini seçip bütün sorularınızı, her alanla ilgili sorularınızı oradan sorun. Hayır değil. Ee, orada hani bölüm olarak yoksa soru astrolojisini kullanıyoruz. Tamam mı güzellerim? Sistemimiz bu şekilde. Ee, baktırın, karmik bir dönemi çünkü yaşıyoruz. Bunun içerisinden kazançlı çıkın sevgili ikizler. E, yurt dışından soru sormak istiyorsanız sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail yazıyorsunuz. O da aşağıda mevcut. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki astrolojik gündemi kaçırmadan takip edin. Tekrar görüşmek üzere.